Oy vermenin doğru yollarından bir tanesi temsil oyu. Temsil oyu vermek için bir birey olarak sizin kendinize ait tercihleriniz üstünde dış etkilere maruz kalmadan düşünebiliyor olmanız gerekir. Örneğin tüm ülkeyi ya da şehri ilgilendiren bir proje var. Tüm yorumları ve söylentileri unutacaksınız ve kendinize soracaksınız. Siz böyle bir projeye onay verir miydiniz yoksa vermez miydiniz? Ulaşım ücretlerini düşünün. Öyle bir karar vermeniz gerekiyor ki sürdürülebilir olsun ve her kesimi memnun etmese bile şikayetçi etmeyecek bir düzey olarak belirlensin. Kentinizdeki boş alanları düşünün. Bu alanlara ne yapılmasını isterdiniz? Park olabilir, okul olabilir, cami olabilir, size kalmış ama düşünmeniz gerekiyor. Daha sonra adaylar arasında sizin gibi karar verebilecek biri varsa işte o sizi en iyi şekilde temsil edecek kişidir. Bu tür oy kullanımına temsil oyu diyelim. Kendi özgürlüğünüzün devrettiğiniz kısmını sizi temsil edecek olan seçeneğe devrediyorsunuz ve böylece birleşen iradeleri üstlenen bir temsilci tarafından sizin isteyebileceğiniz bir düzende yaşama şansınız oluyor. Fakat bu her zaman mümkün değil tabii ki, çünkü aday çeşitliliği seçmen çeşitliliği kadar fazla değil. Dolayısıyla da seçmen kendini temsil edecek bir aday belirleyemeyebilir. Böyle bir durumda da karşıt oy doğru oy verme yollarından biri olarak görülebilir. Karşıt oy, seçenekler arasında sizin dünyanızı kısıtlayıcı ve özgürlüklerinizi baskılayıcı bir seçenek varsa onun karşısında kullandığınız oydur. Tamam, sizi temsil edecek biri yok ama öyle bir aday var ki eğer o seçilirse sizin yaşam koşullarınız bundan etkilenecek ve yaşam gücünüz baskılanacak. Öyleyse onun karşısında kazanma ihtimali olan başka bir adaya oy vermek seçeneklerden biridir ve bu tür oy verme edimine karşıt oy diyebiliriz. Çünkü temsil ettiği şey bireyin kendi tercihleri değil, karşısında durduğu şeyler.
Çok fazla oy verme biçiminden bahsettin ve bunları kavramsallaştırdın. Teşekkürler. Notlarıma göre 7 başlık oldu. Kullandığın kavramlar dahilinde bir kategorizasyon yapsaydın, bu oy verme biçimleri hangi başlıklar altında toplanabilirdi?
<laughs> Tamam, en temelde iki kategori varsayabiliriz sanırım bunun için. Çünkü kimi oy verme biçimlerinde seçmen pasif bir konumda, kimilerinde de aktif bir konumda. Pasif oy verme biçimleri kategorisinde fanatizm oyları, popülist oylar, duygusal oylar vardır. Aktif oy verme kategorisinin altında da ideolojik oyları, karşıt ve temsil oy verme biçimlerini, aynı zamanda da minnet oylarını sayabilirim. Ortasından konuşayım, pasif oy verme biçimlerinin tümü yanlıştır. Çünkü oy kullanmakla kendi yapıp etme, karar verme olanaklarınızın bir kısmından vazgeçişiniz içi boş ve etkilenim üzerine kurulu olur. Eğer pasif oy verme biçimlerinden biriyle hareket ederseniz doğrudan kendi varoluşunuzu değersizleştirirsiniz. Yine de pasif oylar her ülke için çoğunluktadır ve en büyük iktidar kaynağıdır. Bu yüzden siyasetçilerin birçoğu pasif oyların peşindedir.
Fakat oy vermekle devrettiğiniz yetki büyük bir güçtür. Birçok bireysel yapıp etme, karar verme olanağı birleşir ve büyük bir iktidar gücü olarak bir temsilciye verilir. Eğer temsilci, seçtiğiniz temsilci bu gücü temsili bir güç değil de kendine ait bir özellik olarak görmeye başlarsa tiranlaşır. Çünkü siz bu gücün kendinize ait olan kısmını temsilciye sizi temsil etmesi için veriyorsunuz. Hiçbir insanın tek başına tek tek insanların iradesinin toplamına eşit bir gücü olamaz. Yani bu temsilcinin kendi niteliği değil. O bu gücü kullanmak için bir temsilci konumunda. Fakat siz pasif oylarla tiranlık potansiyeline sahip birini seçerseniz bu sefer gücün temsili özelliği unutulur ve tiran gücü kendisinin bir niteliği olarak görür. Ve böyle bir niteliğe sahip olma olanağına dair yanılgı ülkeleri, insanları ve kentleri kolayca felakete sürükler. Neredeyse tüm dünyadaki yöneticiler de gücün kaynağını sorgulamadan sanki güç onlara dedelerinden kalmış gibi davranmayı seviyor ama neyse, sıkıntılı bir durum. Aktif oylardan <laughs> bahsedelim. Aktif oylara geçersek, aktif oyların bazıları sorunlu, bazıları sakıncalı, bazıları da doğru yöntem. Benim temellendirmelerime göre temsil oyu ve karşıt oy doğru yöntemler. İdeolojik oyda aktifsiniz fakat temsil edilen şey sizin bireysel varoluşunuz değil, ideolojinin gereklilikleri. Bu yüzden ideolojik oy verme biçimini sakıncalı buluyorum. Minnet oyunda da tamamen sizin bireyselliğiniz temsil ediliyor fakat geniş bir pencereden baktığınızda bu tür bir oy ideal bir toplum yaratmak yerine sizin kendi varoluşunuzu da tehlikeye sokacak koşullara sebep oluyor. Dolayısıyla bu oy verme biçimi de en sorunlu oy verme biçimlerinden biridir. Benim yapacağım ayrımlar, kategorizasyon ve temellendirmeler özetle bu şekilde.